Kuşadası değil, Aydın ve Denizli'de sekiz yüz elli tane rehber üyemiz var bizim.
Sekiz yüz elli.
Ee, yirmi dört ayrı dilde hizmet verebiliyoruz. Ee, özellikle Kuşadası Limanı'ndan e, çıkan gemilerde bizim ağırlığımız var. Ee, rehberleri eğitebilmek için eğitim seminerlerimiz devam ediyor. Ee, her sene kışın e, biz seminerler ve sunumlar gerçekleştiriyoruz, eğitim gezileri gerçekleştiriyoruz. Kendimizi geliştirmeye çaba sarf ediyoruz. Bu arada tabii okuduğumuz kitaplardan da bahsedemem size.
Hı hı.
Ee, bu çarşamba günü, e, yani on dört Şubat'ta ne yazık ki e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ulaştırma ve Turizm Komisyonu'nda e, altmış üç yirmi altı sayılı, sayılı yasanın bazı maddelerini değiştirmek adına e, AK Partili vekillerimiz bir yasa önergesi verdiler, taslağı verdiler.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun içinde ne yazık ki araçlarda rehberlerin bulunmaması gibi bizi çok üzen, kıran bir madde var. Ee, biz bizim araçlarda olmamızın sebebi biz Türkiye'yi anlatıyoruz.
Hı hı.
Biz sadece e, Efes'i Efes'e gittiğimizde anlatan insanlar değiliz ki. Biz Türkiye'yi anlatıyoruz. Biz Türkiye'nin kültürünü, tarihini, dinini, dinlerini, Türkleri bundan önce yaşamış, Türklerden önce yaşamış olan bütün kültürleri anlatıyoruz.
Tarihi anlat.
Bu ülkeyi düzgün bir şekilde tanımaları için çalışıyoruz. Neden bizi otobüste istemiyorsunuz? Neden bizi otobüste istemiyorsunuz? Bizim otobüs sınıfımız, bizi öğretmen gibi düşünün, onları öğrenci gibi düşünün.
Hı hı.
Amerikalı, Yunanlı, İtalyan, İspanyol, bunlar geldiklerinde Türkiye'ye ön yargıyla geliyorlar. Siz Ermenilere şöyle yaptınız. Siz Kürtlere böyle yaptınız. Siz onlara böyle yaptınız. Ya kardeşim biz bir şey yapmadık. Bunları savunan biziz gene. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı değil sadece Türkiye'yi savunan. Turist rehberleri, bunlar eğitimli insanlar. Bunların adli sicil kaydı yok. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı dört senelik üniversitelerden mezun oluyorlar. Neden siz otobüste rehber istemiyorsunuz? Nedir sebebiniz? Bana bunu düzgün bir şekilde anlatın.
Hı hı.
Arkeologlar ve sanat tarihçileri rehber yapmak istiyorlar. Bu başka bir madde. Arkeologlar ve sanat tarihçilere çok büyük saygım var. Her şeyi biz onlardan öğreniyoruz. Ama bu öğrendiğimiz şeyleri aktaran bizleriz. Aktarım sanatı diye bir şey var. Aktarım yeteneği diye bir şey var. Ben şu anda sizle nasıl konuşuyorsam bunları ben insanlara ilginç bir şekilde aktarmakla yükümlüyüm. Tarihi, kültürü, dini, yemeği, gastronomiyi, her şeyi aktarmakla yükümlüyüm.